Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun yurttaşlarım. Az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Fakat yaptıklarımızı kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız.
Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşları başta olmak üzere bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi ve aramızdan ayrılan kahraman gazilerimizi bir kez daha sonsuz minnet, şükran, rahmet ve saygıyla yad ediyorum.